Sevgili arkadaşlar, eminim ki siz de bunu düşünmüşsünüzdür. Acaba severek takip ettiğiniz yetenekli oyuncu Halil İbrahim Ceyhan neden başrol olacağı bir dizide oynamadı? Ya da neden kendini ünlü yapan ve başrol oynayan bir dizi oyuncusu ikincil bir rol oynamayı kabul etsin ki? İşte bunun birkaç nedeni var ve ben onlara değineceğim. Genç oyuncu Emanet isimli günlük dizi projesiyle popüler olmasının ardından şimdi yepyeni bir kariyer yolculuğu içinde bulunuyor. Bir dönem partner olduğu Sıla Türkoğlu gibi ana akım televizyon kanallarındaki dizilere adım atarak günlük dizi konusunu şimdilik kapatan oyuncu kariyerinde adım adım yükselmeye devam ediyor. Pazar akşamları iyi bir reyting elde eden Kirli Sepeti dizisinde Murat karakteriyle hayranlarının beğenisini kazanan oyuncu dizinin hikayesinde yavaş yavaş öne çıkmaya başlasa da herkes biliyor ki ismi başrolde yazılmıyor. Ancak ismi başrolda yazmamış olsa bile başrollardan rol çalan bir isim olarak Halil İbrahim Ceyhan'ın adının sosyal medyada sıklıkla konuşulduğunu görebilirsiniz. Birçok ünlü isim yer aldıkları dizilerin başrolü. Ancak sosyal medya başarısı bakımından Halil İbrahim Ceyhan tüm bu isimlerin de önüne geçmeyi başardı. Örneğin Digilab'ın aylık olarak yaptığı araştırmanın sonuçlarına göre iki milyondan fazla iletiyle bir aylık süreçte Halil İbrahim Ceyhan sosyal medyanın en çok konuştuğu oyuncu oldu. İşte oyuncunun başrol oynayacağı bir dizide yer almamasının nedeni de bu. Halil İbrahim Ceyhan kendisine ve hayranlarına güveniyor. Daha önce de belirttiğim gibi oyuncu sosyal medya başarısı açısından başrol oyuncularını geride bırakacağını biliyordu. Bu nedenle hiç düşünmeden başrol olmayacağı bir dizide oynamayı kabul etti. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Ünlü oyuncunun bu kararının arkasında ne var? Oyuncu neden baş karakter olmayacağı bir dizide oynamaya karar verdi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.